Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Redball4 oynuyoruz. 8. bölümde tıkılmıştık hatırlıyorsanız. Burada baya uzun herhalde bu 8. bölümü hemen anladım ben. Uğraştım buldum. Geçiyoruz böyle aynı şekilde. Hop. Ya. En sinir olduğum şey işte ya, kolayca ölmek. Hayır. Sen bir geber. Şimdi arkadaşlar hiç düşünmemize normalde gerek yokmuş. Ben anladım. Geçiyoruz değil mi böyle? Ya ay anasını ya. Sinir oldum. Bunu bir öldürüyoruz. Şöyle geç. Şöyle geçiyoruz. Hemen çıkıyoruz yukarıya. Aynı taktik. Yani gene indiriyoruz bunu. Ait. What? İndiriyoruz bunu. Hop. Gene götürüyoruz böyle. Bunu gidiyor. Sonra bunu en sona getiriyoruz. Ay pardon. Hop diye geçiyoruz. Oradan öyle zıplayacağız. Ben şimdi tabii zıplayamadım. Geçtik. Yani bölüm de burada bitiyormuş zaten. 9. bölüme gelmiş olduk. Dur. Ya orada ilah. Ben orayı ne? He tabii. Anladım. Zaten en baştan başlatacaktım. Bak orada düşüyor.
Ben bunu buraya nasıl getireceğim ki? Demek ki orada düşmeyecek orada. Ben önce oraya gideceğim. Onu bir şekilde yapacağım. Buraya çıkamıyor yoksa. Hop, çıkamıyor. Birazdan getirsek gene olabilir ha. Hop, tamam. Hop. Üf, sen de basma belasını. Olmuyor. Of, hep takılıyorum böyle. Bir daha bir video izleyelim ya. Ha, şimdi izle şöyle. Geçelim bakalım. Burada biraz uğraşalım yapmakta. Çünkü daha 3 dakika oldu yani. 3 dakika da çok kısa bir video olur. O yüzden biraz daha uğraşalım. Böyle oyunlar oynamamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. İşte abi şu izlediğin video oyunu oyna. Ben bulurum o oyunu hangisi olduğunu. Şey yaparım. Good Game Empire. Kapı. Beş canımız fullendi. Şimdi önce şunu bir gebertelim şöyle üstüne bas. Bir getirelim. Abi ya. Olmazsa yani ne yapalım? Bu da bizim kaderimizmiş. Orası bulurum ben. Yani bu kadar getirsek de. Ya abi ya. En sinir olduğum şeylerden biri ya. Sen bir geber surata ya. Of. Geber işte. Biraz daha getirelim. Hı. Ya hay anasını. Hayır. Tamam, bu kadar yeter. Oğlum gerçekten getireceğiz de nasıl götüreceğiz oraya ya?
Ben tekrar başlatıyorum. Bir durun. Bir durun. O üstündeki şeyi bir öldürmeden geçelim. Belki onunla bir alakası vardır da. Alakası olacağını sanmıyorum da bir deneyelim bakalım. Tamam yeter. Bu zaten düşüyor orada. Hem geber ya. Olmuyor ya. Vallahi da billahi da olmuyor. Tekrar başlatıyorum şunu. Çok... Lan! Lan! Önce canlar zamanla otomatik olarak geri gelir. İzin verdi oynayalım işte. Yok. Arkadaşlar bu seriyi nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Ay Savaş 4 serimiz bayağı uzun bir seri olacak. Demek ki bu bölümü ben yapmaya çalışacağım, uğraşacağım. En sonunda yapacağım inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu bölümde burada bitti. Abone olmayı unutmayın. Like, dislike, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.